Ama bunları anlatanın küçük bir çocuk olması kafasını allak bullak etmiş.
Peki mesela bunu gerçekten kabul ettiriyor mu çocuklarınıza?
Abla, abla, abla sorsaydın ya. Beni hangi pozisyonda sikiyorsun diye.
Ona inanıyor.
Abla. Abla sorsaydın ya beni hangi pozisyonda sikiyorsun diye. Onu sorsan tam da güzel olacak ya. O zaman bilir. Deseydin 69 yapıyor muyduk seninle? Ha. Abla, abla.
Önceki yaşamındaki eşini çocuklarını bulmuş Murat.
Dur abi.
Her şeyi anlatmış ve onları inandırmış tabii ki. Ancak hiçbir şey hayal ettiği gibi olmamış. Eşi ve ailesiyle birlikte olmak için çabalamış ama onlar onu görmek, onunla olabilmek için hiçbir adım atmamış.
Salyatıyordu, o ağzına alıyordu, çok hoşuma gidiyordu o zamanlar.
Olmayabilir diye demiyorum. Olabilir ama yani
Abla bu çocuk mu sikti seni?
Peki,
Kafam karışır.
YouTube'a koy ben orospu çocuğu olsun.
Biz de Murat'ı aldık ve eşim dediği Hülya Hanım'ın çalıştığı yere götürdük.
Evet sevgili izleyiciler, yine Antakya'dayız ve yanımızda Murat'la birlikte ihtar ettiği, daha önceki yaşamındaki eşi Hülya Hanım'ın yanındayız ve burası Sağlık Bakanlığı Hatay İli Uzmanlar Merkez Sağlık Ocağı Tabipliği.
Altta da bir tane lavuk çıkmış, ben Barış Manço'yum diye ya. Ben de Cem Karaca'yım amına koyayım. Kani Karaca'yım ben de.
Murat, öncelikle heyecanlı mısın?
Ben de var ya bak, ben yalan atmıyorum.
Heyecanlıyım tabii. Karımı göreceğim. Geçen yıldaki karımı göreceğim. Çocuklarımı da göreceğim. Çok sevinçliyim.
Çok sevinçli.
Çok sevinçliyim.
Biz de çok heyecanlıyız.
Evet.
İstersen Murat, Hülya Hanım'ın yanına doğru birlikte gidelim.
Tamam.
Karşısında ekibimizle birlikte Murat'ı gören Hülya Hanım bu durumdan pek hoşlanmadı.
Murat, senin söylemek istediğin neler var?
Benim sevdiklerim, karımı gördüm, çocuklarımı gördüm, sevindim.
Orospu evladı.
Ama 3 kere gittim, bana gelmediler. Yanıma gelmediler. Çocuklarımı bile yollamadı. O yüzden çok üzüntülüyüm.
Gözyaşları içinde çocuklarımı bana getirmedin diye ağlayan Murat, sanki 13 yaşında küçük bir çocuk değil de koca bir adam gibiydi.
Yani kuş yapıyor mu kuş? Amına koyayım herifi kuşatmıyor lan la. <laughs>
Yok şurada.
Adamı kuşatmıyor. Sen bunu mu siktin? Bunu siktiysen ben senin aklını sikeyim.
Gel oğlum, gel biraz.
Gel bak ya abla ağzına bir al, o mu değil mi bir bak ya. <laughs> Abla.
Çok dertliydi.
Kadın şaşırdı.
Dertlerinin nedeni ise eşim dediği Hülya Hanım'ın ona karşı ilgisizliğiydi.
Evet, gittim oraya 3 kere konuştuk, görüştük.
Tabi adam.
En sonunda kendisi evdeydi. Gidiyordu, geldik biz konuştuk. Sonrasında bana söyledi, okumayacaksan ben seni sevmem. Eğer oku, dershaneye kayıtla, okursan daha iyi olur.
Okursan veririm sana mı dedi.
Yoktu.
Benim zamanım olmadı. Ben dedim ki istediğin zaman gel buyur dedim. Evin kapım her zaman için sana açık dedim.
Ama ben de size dedim gelin buyurun ben size üç kere geldim. Size söyledim, size anlattım ama siz bana gelmediniz. Gelmiş olsaydınız ben o zaman sizin evinizden hiç ayrılmayacaktım. Çünkü o benim eski evimdi. Hatırlıyorum.
Beni çocuklarımla görüştürmüyor.
Hayır, fotoğrafı şey yapabildi.
Ankara'da.
Tanıdı yani.
Peki
Ben ilk girdiğimde oraya, kızım oradaydı, girdim, yatak odasına girdim.
Ulan kızına mı saldırdın yoksa piç?
Orada benim fotoğrafım vardı.
Orospu çocuğu.
Kızıma dedim, bu benim, bir de bu da anne. Ben burada yaşıyorum, anlattım. Kız da o zaman ağlamaya başladı. Sardım onu ve söyledim ona.
Allah Allah, garip oluyorum yani.
Üzülme, üzülme, ben eski babanım. Öyle söyledim. Ve o zaman söyledim anneni ve kardeşlerini çağır konuşalım.
Ne pişişik bir orospu çocuğusun sen böyle ya.
Bu çocuklar bu olayı öğrendikten sonra nasıl tepki?
Amına koyayım kesin siz de artık lan. Sabahtan beri aynı yayını veriyorsunuz lan.
Ya üzüldüler.
İnanın yani nasıl?
Ya bilmiyorum, bu çok karışık. Yani bilmiyorum ki.
Abla bir sorsaydın.
Sorun neydi? Hülya Hanım'a göre çok genç yaşta evlenmiş ve eşinin sağlığında yeterince birbirlerini tanıma fırsatı bulamamıştı.
69 yapıyor muyduk?
Hala eşinizi seviyor musunuz?
Ya beraber kalmadık sonra.
Yok amına koyayım, soruya bak.
Nasıl?
Yani 15 yaşındaydı ben. Bir ay kaldı, ondan sonra yurt dışına gitti. İşte birkaç bir yıl kalmadan kaldı. Ondan sonra geldi. Yani ben onu tanımıyorum. 18 yaşında.
Oha amına koyayım.
Erken kaldı. İki tane evlerim var ama.
Evdeki yaşamımda çok güzel gidiyordu biz.
Bence ne olmuş biliyor musun? Bu adam gitmiş abi, demişler ki sen az yaşamışsın kardeşim.
Çok güzel yaşıyordu. Ama geldiğimde oraya ne oldu?
Geri yollayalım seni. <laughs>
Birisi geldi.